Herkese merhaba. Bayan Değil Kadın'la tekrar karşınızdayız. Bu programımızda yerel seçimler öncesinde yerel seçimleri ve kadınları konuşacağız. Bu konuyu Kadın Adayları Destekleme Derneği, yani kısa adıyla KADER Başkanı Nuray Karaoğlu ile konuşacağız. Nuray Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nuray Hanım, benim de üyesi olmaktan büyük mutluluk duyduğum Kadın Adayları Destekleme Derneği, yani KADER'in iki dönemdir başkanlığını yapıyorsunuz. Öncelikle bize biraz KADER'i anlatır mısınız? Ne zaman kuruldu, ne amaçla kuruldu, ne tür çalışmalar yapar? Bunlardan bahseder misiniz?
Peki, öncelikle şunu belirteyim. Biz KADER olarak da senin bizim üyemiz olmandan dolayı ayrıca onur duyuyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. KADER'i şöyle anlatabilirim. KADER 1997 yılında bir ihtiyaçtan doğan bir hareketle başlamış. Türkiye'de 80 sonrası feminist hareketle yükselen ihtiyaçlardan kaynaklanan bir bakış açısıyla KADER'in kurulmasına karar verilmiş o dönemin öncü kadınları tarafından.
Hı hı. Hı hı hı.
1997 yılında kurulurken neydi bu ihtiyaç? Karar alma mekanizmalarında kadınların sayısının çok az olması, hatta hiç olmaması, hatta rahmetli Şirin Tekeli'nin ifadesiyle yokluk sendromu içerisinde kadınların olmasından dolayı kurulmuş olan bir dernek.
Evet.
KADER tüzüğünde belirli, her dernek gibi, her sivil toplum kuruluşu gibi belirli maddeleri var ve buna uyarak yoluna devam ediyor. En önemli çıkış noktası her siyasi partiye eşit mesafe ilkesiyle hareket eder ve eşitlik bilinciyle, laiklikle ve kadınları önceleyen bir bakış açısına sahiptir. Kurulduğu yıldan bu yana toplam 21 yıl geçti.
Hı hı.
Hepimiz biliyoruz ki Türkiye'de kadınların bu alandaki haklarını alabilmeleri çok uzun yıllar aldı.
Evet.
1930'da başlayan, yasalarda yer almasıyla başlayan kadın hareketi, işte yerel yönetimlerde seçme ve seçilme hakkı ve 1934'te de mecliste kadınların seçme ve seçilme hakkının alınmasıyla çıkılan bir yolculuk ve uzun bir yolculuk.
Evet. Kazandık. Evet.
Üzerinden tam 88 yıl geçmiş bu yolculuğun. Yani meclis yolculuğundan bahsediyorum.
Evet.
88 yılın başında %4,5'la kadınlar temsil edilmiş. Bugün geldiğimiz nokta, hatta ondan önce 97 yılına kadar çok kırık çizgilerle gitmiş kadın temsili mecliste.
Evet. Evet.
Nedir bu kırık çizgi? İşte o günün şartlarına göre %4,5'la devam etmiş. 1950 yılında çok partili sisteme geçildiğinde daha demokratik bir bakış açısıyla kadınlara yer verileceği düşünülürken aslında evet 0,50'lere kadar düşmüş temsil oranı.
Düşüyor.
Kader'in kurulmasıyla bu konuya daha çok dikkat çekilerek kadın temsil sayısında her seçim dönemine ait yükselmeler tespit edilmiş.
Çok iyi.
Tabii bu dediğim gibi yalnızca Türkiye'ye ait değil tabii ki. Dünya tarihinde uzun bir yolculuk, kadınların seslerinin, sözlerinin duyulması, haklarını elde etmeleri. En son genel seçimlerde 600'e çıkan milletvekiliyle parlamentodaki kadınların temsil oranı 104 kişiye çıktı.
Evet.
Bu bir öncekine bakıldığında sanki biraz artmış gibi gözükürken ama sayılarla oynamak diye bakabilirsek 600'de 104, %17,45'lere tekabül ediyor.
Evet. Evet.
Öyle hani 30'lar 40'lar değiliz.
Yanından bile geçmiyor yani.
Evet, yanından bile geçmiyor ama tabii böyle gelmiş böyle gider demiyoruz. Bütün çalışmalar, kadınların bütün mücadeleleri bu böyle gelmiş, böyle gitmezi anlatmak için yapılan mücadeleler.
Evet.
Ve şimdi de yerel seçimlere girmek üzereyiz.
Umarım hepimiz için daha olumlu sonuçlar aldığımız bir süreç olur tabii ki. Peki Türkiye'de ve dünyada nasıl yorumluyorsunuz kadın hareketini, siyasetteki yerini daha doğrusu? Gidişat olumlu mu, olumsuz mu dünya içinde değerlendirirsek ya da eşitlik ve adalet kadınlar için sağlanabilecek mi? Biz görebileceğiz mi bu süreçleri?
Evet. Tabii dünyadaki gelişmelere baktığımız zaman sevindirici gelişmeler de oluyor şüphesiz. Özellikle Amerika'daki son seçimlere baktığımızda son dönemlerde biz kadınları gerçekten çok etkileyen katılım oranlarıyla karşılaştık. Hatta en son Ocasio-Cortez'in 29 yaşındaki bir genç kadının evet Demokrat Parti'den aday olabilmesi ve üstelik karşısında New York'ta 10 dönemdir, 20 yıldır görev yapan bir erkeğe rağmen çalışmalarıyla başarıya ulaşıp ve Temsilciler Meclisi'ne giriyor olabilmesi kadınlara bu anlamda umut yükleyen bir gelişme oldu.
Evet. <laughs> Çok mutlu bir şey. Evet. Umut var.
Son gelişmeler böyle. Dünyada yükselen aslında bir kadın hareketi var uzun zamandan beri.
Hı hı hı.
Tabii bu hareket salt siyasi olarak siyasi temsil alanında da değerlendirmemek gerekli. Mesela bir Me Too oldu biliyoruz hepimiz.
Hı hı hı.
Me Too da aslında kadınların uzun zamandan beri karşılaştıkları ancak ses çıkartmakta çekinceler duydukları, herkesin kendini bu konuda çok cesaretli hissedemediği bir alanda kadınların özgürce ve cesaretle bu alana dikkat çekmeleri de sevindirici gelişmelerden birisi.
Kesinlikle.
Tabii ülkeler bağlamında da ele almak gerekli kadın hareketinin yükselişini dünyada. Evet, Amerika'da sevindirici gelişmeler var. Dünyada ülkeleri idare eden kadın başkanlar var. Ama bazı ülkelerde de kadın temsilinin hala daha olması gerekenin çok altında olduğunu biliyoruz. Türkiye'de aslında umut vaat ediyor diyelim. Çünkü neden? Aslında umutsuzluk bizi bir yere götürmez.
Doğru.
Kadın hareketi var olduğu sürece bence umut da onunla eşdeğer olarak devam edecektir.
Doğru.
Her ne kadar bugün yerel seçimlere hazırlanırken siyasi partiler tarafından kadınların aday adaylıkları ya da adaylıkları çok değerlendirilmiyor olsa da kadınlardan gelen bu sesin ve sözün gittikçe yükselmesine kesinlikle karşı duramayacaklarını, durmak istemeyeceklerini demiyorum, özellikle söyledim, karşı duramayacaklarından eminiz.
Süper. Aslında hep ileriye gitmiş kadın hareketi. Tarihe de baktığımızda bu bakımdan şöyle bir kuş bakışı baktığımızda olumlu bir gidişattan bahsetmek mümkün.
Evet.
Peki şimdi yerel seçimler yaklaşıyor. Adaylar yavaş yavaş belirlenmeye başladı. Fakat benim en son okuduğum istatistiki bilgiye göre 803 gösterilen adaydan 26'sı kadındı yalnızca.
Doğru.
Zaten bu rakamlar büyük ihtimalle şu an çok daha farklılaşmıştır. Ama bu çok korkunç bir oran. Kadın hakları bakımından. Tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Şimdi aslında aday adayı olan kadın sayısında artış var. Yani ikisini bence birbirinden ayırmak gerekiyor. Ama adaylaşmak demek birilerinin karar vermesi demek sizin adınıza. Muhtarlığı yerel seçimlerde bu kademeyi ayrı tutarsak belediye meclis üyeliğine aday olmak. Aday adaylık kolay. Yani o sizin bireysel kararınızla olabilecek bir şey.
Evet.
Ve belediye başkanlığına aday adayı olmak. Bunlar aslında hep sizin bireysel adımınızla başlayan ama daha sonra sizden çıkan üst kademe tarafından değerlendirilen bir yaklaşımla neticeleniyor. Evet, 803, ben de buraya gelirken sayıları almıştım. 803'e şu anda, evet dediğin gibi mutlaka artmıştır bu sayı ama resmi sayılar yani gazetelerde yayınlanan istatistiki veriler olarak karşımıza çıkan sayılar 803'e 26, yani %3.24 gibi bir oran, kadının yok sayıldığı bir oran.
Şimdi biz bunu şöyle değerlendiriyoruz. Aslında tüm siyasi parti liderleri ve üst kademe yöneticileri, hani bir karar alma, aday belirleme komiteleri var, biliyoruz bunu hepimiz. Kadınlar cesaretle biz de varız diye aday adaylaşıyorlar ve hatta kendilerinden istenen o yüksek rakamları öyle ya da böyle finansmana erişim konusunda, siyasette finansmana erişim ciddi bir problem, biliyoruz hepimiz. Finansmana erişimde ciddi bir problem ve sorunları olmasına rağmen bir şekilde halledip belki bir banka kredisi çekip, çünkü böyle yapan çok kadınlar var.
Dayanışma usulü ya da.
Evet, ya da dayanışma usulü olarak kendi aday adaylıklarını belirleyebiliyorlar ama gel gelelim ki daha sonra bir bakılmıyor ki ya seçilemeyecek sıralarda oluyorlar, genel seçimler için konuşuyorum, ya da birdenbire hiç adları ve isimleri okunmuyor. Sonra da siyasi parti liderleri, işte 5 Aralık'ı geçirdik. Daha yeni, çok yeni. 3 hafta kadar önce ya da 2 hafta kadar önce 5 Aralık Türkiye'de çok önemli bir gün. Kadınların seçme ve seçilme haklarının elde edildiği bir gün ve bütün Türk kadınları için gerçekten anayasada yer alan haklarını uygulamaya konulmasının nişanı olan bir gündür.
Evet.
Ve o gün hemen hemen Türkiye'deki bütün siyasi parti liderleri çıkıp işte kadınlar baş tacımızdır, kadınsız bir parti düşünemeyiz, kadınlar olmadan asla gibi sözler söyleyip bir bakıyorsunuz ki 6 Aralık'ta erkek adayları açıklamışlar.
Evet. Evet, söylem var ama icraat yok yani.
Evet, icraat yok. Aslında meseleye biraz da şuradan bakmak lazım. Hepimiz bu kadın meseleleriyle yıllardan beri, aslında kadın meselesi demek de çok doğru değil, dilimize de çok yerleşmiş. Bu aslında demokratik bir problem, demokrasinin uygulanmamasıyla ilgili bir sorun.
Biz pratikte söylüyoruz, evet. İnsan hakları sorunu.
Evet, kesinlikle insan hakları ile ilgili bir sorun. Ve bütün dünyaya mal olmuş çeşitli ülkelerden çeşitli kadınların hala daha isimlerini büyük bir önemle andığımız, yad ettiğimiz kadınlar var. İşte Fransa'da Olympe de Gouges'dan bahsetmek gerekirse, işte Osmanlı'da Nezihe Muhittin ve Türkiye'nin işte Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllarda. Sorunun başına dönmek gerekirse bu örnekleri aslında çok çoğaltabiliriz.
Evet.
Kadınlar bu alanda çok uzun bir dönemden beri mücadele ediyorlar ve bu mücadelelerini de büyük bedellerle ödeyen, biraz evvel bahsettiğim isimler, Vietnam'da da iki kız kardeş vardı.
Evet.
Tirong muydu? Öyle bir isim.
<laughs> Ben de hatırlamıyorum ama evet.
Çok hatırlayamıyorum ama Trang kardeşler olması lazım. İki kız kardeş, işte Çinlilerin yönetimine karşı baş kaldırıp kadını yok etmeye karşı isyan ettikleri ve sonunda bedel ödedikleri bir kadın hareketi var.
Evet.
Bu kadın hareketine rağmen yıllardan beri retorik söylemlerle bu olayı aslında kapatmaya çalışmak çok doğru değil. İşte oranlar benzeri oranlar. Biz ne diyoruz?
Evet.
Bir kritik eşik var dünyada. Bütün gelişmiş ülkelerin benimsediği kritik eşik. %30'lar, 33'ler civarında görünür olabilmek için temsiliyetinizin olması lazım. Her alanda, yönetim kurullarında, siyasetin ana kademelerinde.
Kotalar da koyuluyor o oranlarda.
Evet.
Sizce ne kadar işler mesela o 30-33'ler?
Şimdi tabii doğru söylüyorsun, kotalar da var. Ancak tabii kotalar, anayasa, sen hukukçusun, bunu benden daha iyi biliyorsun. Anayasayla teminat altına alınmadığı sürece aslında o partilerin tüzüklerine cinsiyet kotalarının girmiş olması uygulanabileceği anlamına da gelmiyor tabii ki.
Evet, evet, kesinlikle.
Ve bir bakıyorsunuz ki işte 5 Aralık, 6 Aralık ikisi birbirinden bu kadar farklı kararlar alınabiliyor. Çünkü bir yaptırımı yok. Yaptırım olursa, buna uymak zorunda kalınırsa mutlaka ki daha farklı hareket edecekler. Bir de hep klasik bir söylemdir, hani Amerika'yı bir daha keşfetmeye gerek yoktur diye.
Evet.
Bütün Kuzey Avrupa ülkelerinin aslında geçtiği yoldur bu yol. Cinsiyet kotalarını anayasayla teminat altına almışlar, partiler tüzüklerini almış daha sonra ve buna uymak zorunda kalmışlar.
Evet. İsveç hükümeti mesela feminist bir hükümet, öyle değil mi? Siz de konuk etmiştiniz hatta Kader olarak.
Evet, evet, evet. Evet, yani Kader'in tarihinde Kuzey Avrupa ülkelerinden gelen, Amerika'dan gelen birçok kadın liderle röportajlar yapıldığı, birlikte toplantıların yapıldığı çok organizasyonlarımız vardır.
Evet.
Çünkü rol modellerine de ihtiyaç duyuyor kadınlar.
Evet. Anlattılar o süreçleri, buraya gelip anlattılar.
Tabii bizden çok farklı değil aslında o süreçler ama bizim sürecimiz çok uzun sürmüş.
Peki
Yani İsveç bizden daha sonra, İsveç ve İsviçre bu hakları, oy, seçme ve seçilme haklarını oy vermek çünkü çok <laughs> önemli değil.
oy hakkı. Seçme seçilme hakkı.
Önce bir oy verebilirsiniz deyip yol açmışlar ama kadınlar buna isyan etmişler. Oy veriyoruz ama seçilebilir miyiz diye. Seçme ve seçilme haklarını elde etmelerinin üzerinden onların daha kısa süre geçmiş ama aldıkları yol, kat ettikleri mesafe Türkiye'ye göre daha fazla.
Evet.
Neden? Çünkü
Demokratik.
pozitif ayrımcılığın olması gerektiğini fark etmişler. En azından belli bir mesafe kat edene kadar. Şu anda da temsil oranlarının %40'ların üzerinde olması, hatta bazı ülkelerde %50'nin üstünde olması bu uygulamaların neticesidir.
Evet. Peki önümüzdeki yerel seçimler bağlamında Kader özelinde şimdi düşünecek olursak ne gibi çalışmalar yaptınız ya da yapacaksınız? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Tabii. Şimdi kader demek zaten genel seçimler ya da yerel seçimler olsun kadınları cesaretlendirmek. Bu konuda sen de yapabilirsin fikrini kendilerine aşılamak Ve hatta onları daha da bu alanda, siyaset alanında güçlendirerek çıkmalarını sağlamak. Bunun için yıllardan beri Kader'in siyaset akademileri vardır.
Hı hı.
Yıllardır bunu uygular. Siyasete ilgi duyan, bu konulara merak duyan ya da hakikaten herhangi bir kademesinde var olmak üzere adaylığını koyan kadınlara eksik olduklarını hissettikleri alanlarda bilgiler vermeye gayret ederler. Bu siyaset akademilerinde hangi dersler verilir?
Muhteşem.
Türkiye'deki kadın hareketinden başlarız. Anayasadan devam ederiz. Ve Türkiye'deki seçim sistemlerini anlatırız. Bunun arkasından başarılı bir kampanya nasıl yapılır? Ondan bahsedilir. İletişim teknikleri nelerdir? Bunlardan bahsedilir ve bunun gibi daha zannediyorum 10 alanda kadınların güçlendirilmesini sağlayan eğitim başlıklarımız var. Yerel yönetimlere gelirsek de yine Siyaset Akademimiz yerel yönetimlerde aday olmak isteyen, aday adayı olan kadınlara yönelik eğitimleri başlattık.
Hı hı.
İstanbul'da Altınbaş Üniversitesi ve Gedik Üniversitesi ile bu eğitimlerimiz devam ediyor. Bunun dışında çok yakın bir tarihte 28 Kasım'da yanlış hatırlamıyorsam Antalya'da 4 günlük bir muhtar adayı olmak isteyen kadınlara, 100'ün üzerindeki kadına eğitim verdik.
Ay harika.
Evet, muhteşem bir eğitimdi ve oraya katılan muhtar adayı kadınlar ayrıldıktan sonraki geri bildirimlerini bize yaptıklarında biz de çok mutlu olduk. Bambaşka biri olarak şimdi mahalleme dönüyorum ve çalışmalarıma devam edeceğim diyerek bize geri bildirimde.
Ay. Ya. Ürperdim, ne güzel.
Evet, gerçekten yani biz de bundan çok mutlu oluyoruz.
Elinize sağlık.
En son geçen hafta Mersin'de 50 civarında yine muhtar adayı olan kadınlara bir eğitim verdik. Orada da yine aynı başlıklarla bu eğitimler verildi. Önümüzdeki günlerde de Aydın'da, İzmir'de, Balıkesir'de devam edecek bu eğitimlerimiz.
Ege'de.
Evet, Ege bölgesi en çok taleplerin geldiği yerden ama bu arada şunu da belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Antalya'da yapmış olduğumuz yerel yönetimler kampında İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan, büyük şehirlerden hiç kimseyi almamaya gayret ettik.
Hı hı.
Sonra İzmir çok ısrar etti. Epeyce de yüksek bir sayıda başvuru vardı. Bir miktar kişiyi evet alabildik. Ama daha çok istediğimiz Kader'in bu eğitimlerine katılmakta zorlanan, bu büyük şehirlerin dışında yaşayan kadınlara erişmekti.
Hı hı.
Ve genellikle de oraları hedef alarak kadınlara orada eğitim verdik. Hatta Kadınların hiç muhtar olamadığı yıllardan beri 8 tane il var Türkiye'de. İşte Adıyaman, Bitlis, Iğdır, Sinop gibi. Adıyaman'dan 6 tane kadın muhtar adayı bu eğitimi aldı.
Muhteşem.
Gerçekten biz de çok sevindik. Tabii ki hepsini ama evet hepsinin yollarının açık olmasını diliyoruz ve evet senin dediğin gibi umarız ki seçilirler.
Umarım seçilirler.
Ama olumlu geri bildirimleri alıyoruz. Bununla ilgili bir başka çalışma daha yaptık. Yine Türkiye'de bu alanda çalışan STK olarak ilk defa uygulanan akıllı telefonlar üzerine indirilen bir mobil uygulama sistemini gerçekleştirdik. Evet, teknolojiyi kullanmaya gayret ediyoruz.
Teknolojiye uygun olarak. <laughs>
Çünkü artık siyasi kampanyalar da bu şekilde yürütüldüğü için teknoloji olmazsa olmaz.
Evet.
Eğitimlerde ayrıca söylemeye atladım. Başarılı kampanyanın yanı sıra sosyal medya kullanımını da kadınlara vermiştik.
Çok önemli.
Evet. Mobil uygulamayla kadınlar cep telefonlarına bu uygulamayı indirerek kendi videolarını çekip yükleyebilecekler.
Hı hı. Hı hı hı.
Siyasi kampanyalarını buradan kendi mahallesindeki kişilere iletebilecekler. Muhtarlarsa kendi mahallesindeki mahalleliye aktarabilecek. O mahalleden olan kişiler onları takip edebilecekler.
Hı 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 hı.
Ayrıca mevzuatla ilgili bilgileri de yüklediğimiz tam da işte hani döneme ve çağa uygun bir uygulama olarak hayata geçirdik.
Hı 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 hı.
Resimleri olacak, hedeflerini oraya yükleyebilecekler, yaptıkları çalışmalardan bahsedebilecekler. Umarız bütün bu çalışmalar onlar için başarılı bir altyapı çalışması olur. Onlar da üstüne kendi azimleri, cesaretleri, isteklerini de ekleyerek başarılı bir sona hep birlikte ulaşacağız.
Ekleyerek
Çünkü onların başarısı hepimizin başarısı olacak.
ulaşmış olacak. Kesinlikle. Peki bu yönde siz partileri itekleyici bir güç oluyor musunuz? Bu çalışmalar seçim kampanyaları sürecinde bu tarz girişimleriniz oluyor mu? Kadın adayları desteklemek adına.
Evet, mesela bundan önceki genel seçimlerde aday olan, kader üyesi olan, aday olan kadınları bir listesini yapıp sosyal medyada yayınlayıp ayrıca bütün partilere, hangi partilerden aday oldularsa onların seçilmeleri yönünde kaderin bu konuda onların arkasında olduğunu ve kadın bilinciyle, kadın bakış açısıyla hareket eden bu aday adaylarının dikkate alınması gerektiğini anlatan bir tavsiye mektubu göndermiştik. Şimdi de aynısını gerçekleştireceğiz.
Hı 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 hı. O zaman buradan adayları kader üyesi olmaya
<laughs> Aslında şöyle de söyleyeyim, çok da kesin bir ayrım hattımız yok ama evet çok mutlu oluruz.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Birlikte daha çok güçleniriz adaylar, aday adayları kader üyesi olursa. Ama bu bahsettiğim işte Antalya'daki programda, Mersin, işte Balıkesir, İzmir'de yapılacak olan, Aydın'da yapılacak olan programa katılan kadınların Kader üyesi olup olmadığına bakmadık. Bu konuda yalnızca cesaretli olmalarını ve yola çıkmış olmalarını önemsedik ki bu gerçekten çok önemli.
Evet, evet. Doğru.
Çünkü herhalde belki de birazdan siz de bu konuyla ilgili dikkat çekeceksinizdir. Kadınların önünde çok bariyerler var. Yani yalnızca istemekle ilgili bir şey değil bir kadının adaylaşması. Yani o adaylaşma sürecinin öncesi ve sonrası var. Ve birbirimize destek olmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Hemen oradan madem soruyu da yönelteyim.
Evet.
Yani bu alanda kadınların o istediğimiz siyasetteki istediğimiz o eşitlik noktasına gelebilmesi için ne yapmamız lazım ya da yönetenlere, siyasilere neler öneriyorsunuz?
Şimdi en önce yine bu klasik bir söylem var. Siyasi parti liderinin yıllardan beri söylediği. Yalnızca siyasi parti lideri demeyelim. Erkeklerin de yıllardan beri dillerine pelesenk yaptığı, işte kadın aday mı var ki seçelim söylemi var.
Evet.
Biz kader olarak biliyoruz, onlarca yüzlerce aday adayı kadın var. Ama onların adaylaştırılmaları işte iki dudak arası politikayla geçerli olduğu için siz onları görmezden gelirseniz o kadınlar nasıl aday olacak?
Evet. Maalesef.
Seçmezseniz tabii ki o kadın seçilecek yere de koymazsanız, orada değerlendirmiyorsanız, değerlendirme kelimesi de aslında yanlış.
Hı hı.
Orada o kadınları konumlandırmıyorsanız, onları 6. 7. 8. 10. sıralara koyuyorsanız o kadınların seçilme şansını baştan yok ediyorsunuz zaten.
Kesinlikle.
Dolayısıyla söylenenle söylenilmek istenilen arasındaki farkı artık kadınlar biliyor. Ve bu söylemlerin artık bizim kulağımıza gelirken çok bir şey ifade etmediğini de buradan siyasi parti liderlerine de söylemek gerekli.
Hı hı hı.
İşte kadınlar çok önemli, işte adaylaşsınlar, korkmasınlar, biz onları destekliyoruz. Hayır, ciddi değiller ve evet, inandırıcı değiller.
Göstersinler.
Bu konudaki samimiyetlerini göstermeleri için kadınları seçilecek yerlerde aday göstermeleri gerekli.
Çok doğru başkanım, evet.
Koltuk pazarlığı üzerinden değil, farklı bir yerden bakarak siyaseti yapılandırmaları gerekiyor çünkü.
Kesinlikle. Yani keşke daha çok vaktimiz olsa da daha detaylı konuşsak ama verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Aslında bu dönemde kadınların sesini duyurmaya vesile olduğunuz için.
Hep birlikte yürüyeceğiz, hep birlikte başaracağız.
Hep birlikte yürüyelim, sesimiz ve sözümüz daha çok artarak çıksın ve ümit ediyoruz ki aslında Yaşar Kemal'in öyle bir sözü vardı. Umut olmadan olmaz diye bir sözü olması lazım.
Evet. Evet.
Tam belki söyleyemedim ama siyaset her ne kadar Özellikle Türkiye'deki siyaset ve tabii biz Türkiye'de yaşayan vatandaşlar olarak siyasete karşı bir umutsuzluğumuz, bir kırgınlığımız olmasına rağmen aslında tam da bu alanda umutsuzluk da kendi içinde umudu da barındıracağından buradan, bu çıkış noktasından kadınlar için umutlara vesile olsun diyorum.
Evet, evet, evet. Çok güzel söylediniz. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sevgili Bayan Değil Kadın izleyicileri, bu kez 2019 yerel seçimler öncesinde yerel seçim ve siyasette kadının yerini Kadın Adayları Destekleme Derneği Başkanı, yani KADER Başkanı Nuray Karaoğlu ile konuştuk. Buradan da tekrar vesileyle söylemiş olalım. Umarım önümüzdeki yerel seçimlerde geçmişe oranla daha ilerleme kaydetmiş oluruz ve daha yüksek bir kadın katılım oranıyla siyasete devam ederiz. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere.